Hayır, oraya değil lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız.
İsmini yazamıyormuş. Türkiye'de yapan yok.
Ya kapa şunu ya Efe. Oynayacaksan
Ben bunları gördüm.
Ya tamam ya. Kapa şunu. Tamam, Edgar oynayacağız. Sen gelecek mi?
Gelirim.
Tamam. Arkadaşlar bir maçımız bitsin. Oraya ben oturacağım Efe. Efe kapa şunu ya.
Tamam,
Efe kaysana. Kay şöyle. Gelsin.
Ama buraya geçsin.
Tamam, yanına geçeceğim.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar devam.
Ben nereye geçeceğim ya? E buraya geçsene.
Ölürüm. Aa, öleceğim.
Efe kaysana.
Odaklanamıyorum ya. Durun bir.
Efe kay ya, Yakup. Bu videoyu atma.
Yakup da Mali'nin yanına gelsin.
Kanka bu videoyu atma. Oğlum Hamza göremeyecek.
Göreceğim.
Sen nasıl göreceksin?
Senden. Ya öyle olmayacak. Böyle kaymayacağım. Kay bak, o da burada olacak.